Bir küs bir barışık bu aralar, aramız biraz limoni.
Ben geçen gün sana öyle neler dedim.
Ama çözebiliriz, çözebiliriz
Vallahi utanıyorum kendimden.
Şş.
eğer
Veysel'im, utanacak bir şey yok. Ben unuttum bile.
Sen benim başıma gelen en
Veysel, ben seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Aa Cemilem.
Anlamı yok, anlamsız sen yoksan her şey.
Bak yanındayım.
Beni yine sev, beni yine sev, beni yeniden sev. Sensiz bu dünya gözümde hiçbir şey. Sen benim başıma gelen en güzel şey. Anlamı yok, anlamsız sen yoksan her şey. Beni yine sev,
Benim bu hayattaki en büyük başarım sensin, biliyorsun değil mi?
yeniden sev. Sensiz bu dünya gözümde hiçbir şey.
Benim en büyük şansım sensin.
Ben senin her haline razıyım. Ama daha kötü bir şey olur diye korkuyorum Veysel.
Ya olmaz gülüm, Allah aşkına yapma. Olmayacak bir şey ya. Bir şey olmayacak. Hem bak sen yeter ki yanımda ol. Sen yanımdaysan bana en büyük ameliyat vız gelir. Öyle değil mi? Ha?